Çete bak. Çete al çete. ne yap bu Kovus <laughs> legenda der. Ne ne oluyor ben <gülüyor> <gülüyor> He? Legenda bu onunla legenda bu gapin yo. Jentra açalar kapa et. bu? Ne hak. Ne oluyor? Jentra bu he bu bala. <laughs>

ka rostdan tansa kobalt легенда. legenda bo'lmaganda yozilishi очередda o'tirmaylik do'stlar karoche videomiz yuz mingdan o'tib ketdi короче bu видео hamma sizlar үшін, to'g'rimi adamat oa quvondik бір bir лайк болса bo'lsi sizlar bilan тұрған uchntib turgan